Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ay, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Welcome to Baldi Basics in Education and Learning.
Baldi Bey'deki gizli kodları size vereceğim. Sadece iki tane biliyorum.
That's me.
Başlayalım birinden.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Ne bakıyorsun lan? Tipsiz. Neyse. Arkadaşlar hemen biz bir gidelim.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
11
You're doing fantastic.
2
You're doing fantastic. Problem 3.
11 kanka.
I can't believe it. You're incredible. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem 1.
Heh, o yere geldi.
9 plus 3.
Hesapladım arkadaşlar.
Great job. That's right. Problem 2.
Aa, bunu bilemiyorum ya. Arkadaşlar çok kolay soruyor lan.
4. Good one.
Heh, şimdi 3 1
Problem 3. Plus
bir saniye.
time equals
3 1 7 1 8 miydi? Evet, 8'de. Tıklıyorum. Tıklıyorum. Tık. Tık. Tıkladım.
Elephant hit.
Ne? Bir şey yap. Hayır hayır, gelme gelme. Bak sakın sakın. Sakın. Hayır. Aa, bir şey yapmıyormuş lan. Geçebilir miyim lan? Bir tanesi ortada duruyor arkadaşlar. Buna ne? Diğerine geçelim.
Hi. Welcome to my schoolhouse.
Arkadaşlar yeniden başlayalım. Çünkü ondan çıkmak imkansız. Bu işimiz biraz zor olacak.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Sanırım birazcık zor.
Great job. That's right. Problem 2. 8 plus 5 equals
14. Yok lan, bir saniye. 9, 10, 11, 12, 13. 13.
Great job. That's right.
Kanka 3 ya.
You're doing fantastic.
Warriors tamam tamam, çık çık çık.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Arkadaşlar almadan devam edelim.
Problem 1. 2 minus 8 equals.
Çıkmaz, o yüzden eksi 6 oluyor.
You're doing fantastic.
Çıkmaz eksi 7.
Problem. You're doing fantastic.
Heh, arkadaşlar bunda 5 deyin atar. Yani 5. Arkadaşlar 0 sallayın yani sayı. Tek bir sayıyla sallayın bence. Ya da istediğiniz gibi sallayın. İşte. Aha Baldi geliyor. Arkadaşlar Baldi gelmeden ne yapmanız lazım? Bunu almayalım. Direkt kaçalım kanka. Ya kanka beni bir sal. Harbiden de arkadaşlar bir daha.
Oh, hi.
Arkadaşlar geldim, bir daha deniyoruz. Senin var ya ben.
Welcome to my schoolhouse.
Neyse. Arkadaşlar biz rahatça devam edelim.
Now it's time for everybody's favorite.
Keyfimize bakalım. Bir diyelim.
Good one. Problem 2. 7.
7 miydi?
Good one.
Evet 7 idi.
Problem 3.
1.
Great job.
Tamam.
That's right. You did great. Come here and get your prize.
Arkadaşlar o kodu yazmak biraz zor işte yani.
A shiny quarter. Problem 1.
Arkadaşlar ben
0 plus 8 equals.
kanka 8.
Uh-huh, you got it. Problem 2. 4
Eksi 2. Neyse 5. 5. Arkadaşlar hemen koşalım şöyle bir saniyelik. Şuraya bakalım. Dol çabuk dol. Şimdi koş.
Ya geri zekalı. Ben yapıp geleyim mi arkadaşlar? Bir saniye. Arkadaşlar geldim. Bunda da oluyor sanırım. Kaçtı? 530 450 09. Her şey tam tersi olacak. Bunu yapışmak için Oo, oldu sonunda ya. Abi sonunda. Bu ne lan böyle? Lan ne oluyor? Her şey niye ters? What the heck?
Will you marry me?
Neyse.
Ready, go! 1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bye bye. Daha fazla oyun kodları için abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Sussana lan gerizekalı. Bye bye.